To be.
Olmak.
To be.
Olmak.
Clap.
Çırpmak.
Clap.
Çırpmak.
Beautiful.
Güzel.
Beautiful.
Güzel.
Because.
Çünkü.
Because.
Çünkü.
Become.
Haline gelmek.
Become.
Haline gelmek.
Bed.
Yatak.
Bed.
Yatak.
Previous.
Önceki.
Previous.
Önceki.
To start.
Başlamak.
To start.
Başlamak.
Behavior.
Davranış.
Behavior.
Davranış.
Back.
Arka.
Back.
Arka.
To believe.
İnanmak.
To believe.
İnanmak.
Use.
Fayda.
Use.
Fayda.
The best.
En iyi.
The best.
En iyi.
Better.
Daha iyi.
Better.
Daha iyi.
Between.
Arasında.
Between.
Arasında.
Beyond.
Öte.
Beyond.
Öte.
Large.
Büyük.
Large.
Büyük.
Invoice.
Fatura.
Invoice.
Fatura.
Billion.
Milyar.
Billion.
Milyar.
Black.
Siyah.
Black.
Siyah.
Blood.
Kan.
Blood.
Kan.
Blue.
Mavi.
Blue.
Mavi.
Writing board.
Yazı tahtası.
Writing board.
Yazı tahtası.
Body.
Gövde.
Body.
Gövde.
Book.
Kitap.
Book.
Kitap.
Be born.
Doğmak.
Be born.
Doğmak.
Both of them.
Her ikisi de.
Both of them.
Her ikisi de.
Box.
Kutu.
Box.
Kutu.
Boy.
Oğlan.
Boy.
Oğlan.
To break.
Kırmak.
To break.
Kırmak.
To bring.
Getirmek.
To bring.
Getirmek.
Brother.
Abi.
Brother.
Abi.
Budget.
Bütçe.
Budget.
Bütçe.
Structure.
Yapı.
Structure.
Yapı.
Building.
Bina.
Building.
Bina.
Business.
İşletme.
Business.
İşletme.
But.
Fakat.
But.
Fakat.
Purchasing.
Satın almak.
Purchasing.
Satın almak.
Buy.
Tarafından.
Buy.
Tarafından.
Call.
Telefon etmek.
Call.
Telefon etmek.